Muharrem ayının gelmesiyle birlikte geleneksel aşure tencereleri tekrar evlerde kaynamaya başladı. Ancak son dönemde artan enflasyon aşure yapmayı lüks haline getirdi. Özellikle kuru yemiş fiyatlarındaki yüksek artış dikkat çekiyor. Geçen yıl buğday, nohut, fasulye, kuru kayısı, kuru üzüm ve fındık gibi aşure için temel malzemelerin fiyatları %4 ile %143 arasında arttı. TÜKSİAD verilerine göre buğday kilosu 35 TL ile 45 TL arasında değişiyor. Kuru fasulye kilogram fiyatı ise 80 TL'yi buluyor. Kuru nohut kilogram fiyatı 50 TL ile 80 TL arası değişiyor. Kuru incir ile aşurelerini tatlandırmak isteyen vatandaşın cebinden 350 ile 600 TL arası bir incir fiyatı çıkıyor. Öte yandan kuru üzüm kilogram fiyatı ise 200 TL'den 400 TL'ye kadar çıkıyor. Kuru kayısının kilogram fiyatı ise 300 ve 600 TL arasında değişiyor. Fındık ve fıstık kilogram fiyatı ise 800 ile 900 TL'yi buluyor. Malzemelerin bu maliyetlerde olması tabii ki de cep yakıyor. Tatlandırmak için eklenen şekerin kilosu 30 ila 45 TL arasında değişirken aşurelere eklenen bakla, rezene, tarçın gibi maliyetlerde yüksek ücretlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Giderek artan fiyatlar aşure yapımını daha maliyetli bir hale getirirken vatandaşlar bu durum karşısında şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Peki siz bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?